Under neon skies of Seoul tonight, steam rises, stories ignite. Whispers of spice in the gentle air. Every dish a dream, crafted with care. 손끝에 피어난 사랑. Love blooms through every hand. The table glows with art and fire. Taste the world.
Kimchi yapıldığında fermente bir şekilde yapılıyor. Ee, Ömer şefim de bugün sizler için bir aydır beklettiği bir kimçisini getirdi, değil mi şefim? Kore'de kimchi için kimjang dediğimiz hazırlama seremonisi yapılıyor. Aileler bir araya geliyor, komşular bir araya geliyor ya da herkes kendi evinde e, kimchi hazırlıyor ve kimchi buzdolapları var. E, kimçileri o şekilde saklıyorlar ya da daha böyle bahçesi veya saklayabilecek alanı varsa kimchi pot dediğimiz böyle küplerin içinde saklayarak fermente ediyorlar. Fermente olduğu için de dediğim gibi çok sağlıklı bir yiyecek. Servise başlıyor arkadaşlarımız.
City lights reflect on glass and flame. A sweet rhythm calls your name. Ginger heat and jasmine rain. Every note a dream again.
Namul modum diye geçen yine karışık yeşillik tabağı gelecek. E, bu da yine meze olarak sayılabilecek sebzelerin sotelenerek susam yağı ve sarımsakla lezzetlendirilmiş hali. Ara sıcaklarda ilk yiyeceklerinizden biri kimbap. Kimbap da şu anda günümüzde en popüler olan Kore sokak lezzeti ya da hızlı pratik bir şekilde yiyebileceğiniz bir yemek. Yapımı zahmetli ama yerken e, tabii hızlıca böyle yiyebileceğiniz, böyle işte atıştırmalık gibi yiyebileceğiniz bir yiyecek.
Stay wild, cage my hearts and neon smiles. Beyond the play, beyond the show, we taste the love and let it grow.
Ki içerisinde birçok ürün var. Ee, sarı turp, donmuji, beraberinde havuç, beraberinde tofu, salatalık e, ve yengeç surimi var. Bu şekilde bu çiçek kimbapta birçok lezzeti de deneyimlemiş olacaksınız.
Bu işin mimarı Pelin e, sağ olsun e, bize bu fikirle geldiğinde bizi de çok heyecanlandırdı. Çok güzel bir proje olduğunu düşündüğümüz için aslında biz Japon mutfağı şefleriydik. Kore için de e, bir aydır e, sizin için özel olarak çalışıyoruz bu akşam için. Çok da heyecanla, mutluluk içerisinde sizi burada gördüğümüz için de.
Kendimizce kattığımız e, farklı malzemelerle yaptığımız sos. E, bu da ara sıcaklarda. Gene ara sıcaklarda bir e, farklı iki yemeğimiz daha olacak.